Dijital Beyin'den herkese merhaba, ben Zehra Küçük. Yapay zeka hızla gelişiyor. Peki bu hızın kontrolü kimde? Dahası gelişimin kontrolsüz ilerlemesi halinde ne gibi risklerle karşı karşıya kalabiliriz? Bugün yapay zekanın nereye gittiğini soracağız. Geleceğini masaya yatıracağız. Stüdyomuzda yine çok değerli bir konuğu ağırlayacağız. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve Türkiye Yapay Zeka Platformu Eş Başkanı Profesör Doktor Altan Çakır bizlerle olacak ama her hafta olduğu gibi öncesinde DOF Robotics Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Mertcan'a ben bir dönmek istiyorum. Mustafa Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de tabii yine bu her hafta olduğu gibi yepyeni şeyler öğreneceğimiz için, yepyeni pencereler açılacağı için çok mutluyuz. Ben dilerseniz her hafta olduğu gibi seyircilerden gelen bazı sorular var. Onlarla başlayalım.
Elbette.
Birkaç tanesini seçtim.
Tabii.
Seyircimiz diyor ki ChatGPT hayatıma girdiğinden beri en yakın arkadaşım oldu. Arkadaşlarımla daha seyrek görüşmeye başladım. Bir konuda fikre ihtiyacım olduğunda kendimi ChatGPT'ye soru sorarken buluyorum. Sosyal ilişkilerim zamanla olumsuz etkilenir mi?
Şimdi ne yalan söyleyeyim, benim de biraz öyle oldu. <laughs> Yani özellikle her konuda son zamanlarda bir şeyler sorabilmek için karşımızda çok güzel bir kaynak var, sınırsız. Birçok bilgiye çok hızlı bir şekilde ulaşabildiğimiz bir kaynak. Üstelik bu yapay zeka doğal olarak şu anda arama motorlarından çok daha iyi sonuçlar bizim için sağlayabiliyor. Dolayısıyla da birçok insan için böyle olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle teknolojiye meraklı insanlar için. Fakat gerçek olan bir şey de var. Yapay zeka sizinle sinemaya gidemez ya da beraber futbol maçı yapamayabilir henüz. Dolayısıyla bir robotlaşma olduğu zaman bile size ne kadar duygu aktarabilecek. Hatırlarsınız burada bunu çok konuştuk. Yani yapamayacağı birçok şey var özellikle duygular tarafında. Dolayısıyla bir arkadaş olma noktasında en önemli nokta da budur ya zaten. Yani bir derdimizi anlattığımızda karşımızdaki insandan onunla ilgili empati kurmasını isteriz. Ama yapay zeka da haliyle şu anda bize net bilgiler verebilecek olan güzel bir kaynak. Arkadaşlık belirli bir seviyeye kadar, çok şey yapmamak <laughs> lazım yani. Bir seviyeyi aşmamamız gerekiyor kendisiyle.
Amacımız doğrultusunda kullanalım ve arkadaşlarımızla iletişimimizi kesmeyelim.
Evet, evet. Ya bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ben. İnsanlar sonuçta yalnızlıklarını gidermek için bile sohbet edebilirler. Ben hatırlıyorum bu özellikle 90'lı yılların sonunda belki hatırlarsınız bu şeyler vardı. Arabalarda kullanılan cihazlar, navigasyon cihazları. Henüz cep telefonları bu kadar çok her şeyi navigate etmeden önce o cihazlar vardı. Orada bile insanlar bir ses duyduklarında mutlu olan insanları hatırlıyorum ben. Dışarıdan bir ses geliyor, arabanın içerisinde yalnız değilim.
Bir heyecan oluyordu değil mi?
<laughs> Yani duymak, sohbet etmek çok güzel ama tabii ki duyguyu maalesef çok fazla veremeyecek.
Geçenlerde bir şeye denk geldim. Kadın kullanıcı ChatGPT'ye şöyle bir soru soruyor mesela. Ben işte pilot olsaydım nasıl görünürdüm, beni resmeder misin diyor ama ChatGPT her seferinde Erkek pilot görseli çıkartıyor. Şimdi seyircimizin sorusuna bağlayacağım buradan. Bununla da ilintili insan kaynakları alanında yapay zekadan yararlanılmasını doğru bulmuyorum. İstatistiklere göre dünyada üst düzey yönetici kadın sayısı en fazla %25. Verilerden yola çıkan yapay zeka bu durumda zaten kadın bir yönetici seçmez ki diye bir aslında kaygısını dile getiriyor seyircimiz.
Yani diyor ki yapay zeka ayrımcı. Aslında bahsettiği şey de bu.
Öyle mi?
Evet, maalesef. Yani çünkü verilen bilgiler çoğunlukla bu yönde. Yani şu an itibariyle evet, yani içerideki birçok bilgi, tabii bu düzeltilecektir, ayrı konu ama sonuçta şu anda içeriye inanılmaz bir bilgi yığını oldu ve bunların arasında doğru tasnifleme yapılması lazımdı.
Baz aldığı bilgiler değil mi?
Belirli bir seviyede iyi bir noktaya geldik ama bir feminist görüşü beklemesek dahi kendisinden şu anda en azından bir pilot yazıldığında, ben de bunu denedim bu arada, hakikaten de öyle. Yani siz pilot yazdığınızda, işte bir havalimanındaki pilot yazdığınızda hangi dilde yazarsanız yazın size erkek bir pilot çıkartıyor. Genel kanı tabii ki bu yönde maalesef pilotların erkek olduğu bir kanısı da oluşmuş olabilir yapay zekanın içerisinde ve oradan bunu nasıl yapıyor? İşte aldığı bilgilerle doğal olarak. Bir eksikliğimiz de burada şu da var.
Orada biraz daha eşitlikçi bir yaklaşım yapay zeka benimseyebilir.
Bekliyoruz. Bekliyoruz ayrı konu ama bir eksikliğimiz de şu, kullanıcıların da çoğunluğu maalesef erkekler. Yapılan araştırmalarda özellikle yurt dışında bakıldığı zaman belirli şirketlerde bazı araştırmalar yapılmış ve görünen şu ki yani kullanıcıların %80'i şu anda neredeyse erkeklerden oluşuyor. Yani birçok iyi teknoloji firmalarında %20 erkek kullanıcılar daha fazla yapay zekayı kullanıyor. Doğal olarak da içeriye girilen bilgi de o seviyede oluyor. Yani bir eril bir bilgi içeride yığın halinde oluşabiliyor ama bu düzeltilebilecek bir şey önümüzdeki yıllarda. Nasıl ki insanoğlu binlerce yılın sonunda burada iyi bir noktaya gelebildiyse bence yapay zeka bunu çok daha kısa bir zamanda düzeltebilir diye düşünüyorum. Fakat sorunuzun şu tarafı da vardı. Özellikle insan kaynakları tarafında biz de çok kullanıyoruz bu arada şirketler yapay zeka uygulamalarını. Çünkü gerçekten bazı soruları sormak, anlamak veya farklı yerlerden sorabiliyor olmak, duyguyu yakalayamasa bile en azından iyi bir noktaya getirebilmek için benim tanıdığım bir şirket var bu alanda faaliyet gösteren, son 7 yıl içerisinde milyar dolara geldi mesela sıfırdan. İspanyol bir şirket, geçenlerde bir sunumuna katılmıştım. Gerçekten çok iyi yapıyorlar bu işi. Yani insanları hakikaten de görüşmelerini yapay zekalara yaptırarak veya yapay zekadan destek alarak HR tarafında, insan kaynakları tarafında inanılmaz işler çıkartılıyor. O ayrımcılık noktasında insan dokunuşuna her zamanki gibi ihtiyacımız var. O yüzden biz ne yapıyoruz mesela? Bence bir ayrımcılık yapacaksak eğer başta İK'larda en azından İK müdürlerimizi kadın yapalım. Oradan başlayalım.
Şahane, şahane bir fikir.
Evet.
Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün yapay zekanın geleceğini, nereye evrileceğini masaya yatıracağız dedik. Konuğumuz İTÜ öğretim üyesi ve Türkiye Yapay Zeka Platformu Eş Başkanı Profesör Doktor Altan Çakır.
Evet, Altan Çakır bizlerle beraber, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
Altan Bey, yapay zeka artık küresel anlamda çok konuşulan bir başlık haline geldi. Entegre olmadığı ve olmayacağı alanda yok gibi bir şey herhalde. Yanlış sayılmaz bunu söylemem. Ama öyle bir mesele ki şu anda son sürat giden bir otomobil benzetmesini yapabiliriz yapay zeka için ama direksiyonu kimin elinde, freni kimin ayağının altında, bunlar tabii çok konuşulan, çok merak edilen önemli sorular. Ne dersiniz?
Şimdi dediğiniz üzere yapay zeka teknolojileri böyle genelde hep böyle konuşulur. Yatayda aslında bütün uzmanlıkları kesen bir teknoloji. Bunu üniversitelerdeki bütün bölümleri direkt etkileyen bir teknoloji olarak kafalarına canlandırabilir dinleyicilerimiz. Şimdi burada ben izninizle ikiye bölmek istiyorum konuyu. Bir, iş dünyası açısından bir bakış var. Yani iş dünyası gerçek anlamda şu anda bizim gözlemlediğimiz işte biraz önce konuşulan ChatGPT ya da buna benzer teknolojiler iş dünyasının yönlendirdiği, direksiyonu tuttuğu ve gerçek anlamda hızına bastığı, hız pedalına bastığı bir uygulama. Bu baktığınız zaman bütün dünya ülkelerinde şu anda benzer anlamda. <clears throat> Bu iş dünyası bakış açısı, frene sonra geleceğim. Bir de tabii askeri sanayi var, bu savunma sanayileri teknolojileri var. Bu iş dünyasının değil, tabii ki hükümetlerin kendi amaçları, uygulamaları özelinde işte hem direksiyonu elinde tuttukları ve aynı zamanda gaza bastıkları bir, o tarafı çok biz deneyimlemediğimiz için görmüyoruz. Biz genelde hep iş dünyası tarafındayız. İkisinin de ortak kesiştiği tek bir nokta var, fren noktası, o da hukuk olması gerekiyor. Bu bilişim hukuku, yapay zeka etiği, sorumlu yapay zeka uygulamaları dediğimiz başlık aslında her ikisini de direkt ilgilendiren, uygulamaları konusunda farklılaştıkları ama günün sonunda insan haklarını tırnak içine koyduğumuz zaman en temel seviyede dert etmeleri gereken kısmın kesiştiği nokta. Tabii hukukun burada bilgilenmesi için kamunun yönlendirmesi.
Biraz daha sanıyorum yapay zeka ile eş zamanlı paralel gelişmesi gereken bir alanda.
Tabii yani konuştuğumuz zaman uzmanlarımızla bu konuda çok yavaş gitmediklerini söylüyorlar. Gerçek anlamda da öyle değil ama günün sonunda bir makro politika uygulamak açısından baktığınız zaman tabii hukuk biraz daha işin ilk tespitini sonra arkadaki potansiyel riskleri değerlendirecek şekilde ilerliyor. Ben o yüzden sivil toplum kuruluşlarını, hukuk fakülteleri <clears throat> uygulamalarını çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani en azından frenimiz orası.
Peki hocam gelişimini nasıl buluyorsunuz? Yani biraz kontrolsüz olabilir mi bazı noktalarda yapay zekanın şu andaki gelişimi? İşte KVKK sorunu var biliyorsunuz sizde kişisel verilerin korunması kanunları çerçevesinde bütün dünyada ve aynı zamanda yani akademi, iş dünyası, kamu, bunlarda biraz önlem alınması gerekiyor mu sizce bazı önlemler?
Öncelikle cevabım kesinlikle evet. Alınmalı, alınıyor da diye düşünüyorum. Özellikle bizim kişisel verilerin korunumu, ben bunu geçen gün bizim hukukçularımızdan öğrendim. Onun tanımıyla ve tasarımıyla ve arkadaki uygulamalarıyla Yapay zeka tüzüğü diye Avrupa Birliği'nin yeni çıktığı bu regülasyonları, yani arkadaki şirketler nezdindeki uygulamaları regüle eden, bunları yönlendiren ve kamu nezdinde bunları toparlayan kurumlar olarak baktığımız zaman bu iki tarafta çalışmalar var. Ama hani Avrupa Birliği'ndeki uygulamaya bakalım, sonra Amerika tarafına bakarız. Orada geçen sene taslaktı, bir iç komisyonlarında tartışıldı. Sonra bunun hemen arkasından ülkelerin kendi eli sıkıştıkları uygulamalar özelinde bunu bir tüzüğe dönüştürdüler. Şimdi kendi uygulama özelinde çok tartışılabilecek konular, belki başka bir programın konuları özelinde işte çok yüksek riskli, riskli ve az riskli gibi sınıflandırma yaparak hani o paketin içerisine koymaya çalıştılar durumu. Amerika'da ve Çin'deki uygulamalar biraz daha farklı. Çin'de dikeye bakıyorlar. Mesela görüntü işlemedeki potansiyel durumların kavramı. Çünkü orada yani orada kimseye çok danışılmıyor diye en azından belki.
Peki etik kurallar da var mı işin içerisinde? Zaten var da ne kadar olmalı, nasıl yapılabilir?
Yani hep işte uygulamada etik kurallar dediğiniz zaman işte benim verimin, yani özellikle görüntü tarafındaki kurallar çok net dünya geneli. Gene Çin'i belki biraz dışarı bırakmak lazım. Ama dünya geneli bu görüntünün işlenmesi ve bununla ilgili yapılabilecek işte bu deepfake dediki uygulamalarla ilgili kurallar oturdu. Özellikle bizim ülkemizde de bu çalışmalar oturdu. Amerika'da da çok ilginç bir şekilde eyalet bazında herkes çalışıyor. Eyalet olunca tabii 51 eyaletin çıktısının her birinin çok iyi çalışan var, az çalışan var. Silikon Vadisi'ne örnek alsınlar, bir de işte Montana'ya örnek alsınlar. Yani biri çok da umursamıyor. Bir taraf zaten teknolojinin geliştiği yer. Ama günün sonunda çok konsolide böyle federe bir yapı çıktı ve yani onu sürekli öneri niteliğinde. Ama buradaki en önemli soru şu Mustafa Bey. Hani öneriyi kim bunu uygulamada gerçekten, hani uyum diyoruz ya, bir kanun hükmü çıktığı zaman bunu uyuma nasıl sağlanacak? Soru işareti orada biraz bence kafamızda açığa çıkıyor.
Ben bilmiyorum, siz de Çin'le alakalı aynı şeyi mi düşünüyorsunuz? Şimdi Çin'in bu KVKK tarafındaki umursamaz tavırları sayesinde aslında teknolojinin gelişimi de orada çok daha fazla hızlı olabiliyor. Çünkü datayı çok rahat topluyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla biraz sanki haksız bir şey de varmış gibi, rekabet de varmış gibi, öyle değil mi?
Rekabet gibi. Kesinlikle şimdi baktığımız zaman bu çok ince bir çizgi. Bunu, çizginin nerede durduğunu bence kimse bilmiyor. Çünkü teknoloji, inovasyon biraz böyle bir kavram. Yani sizin bir şeyi çok denetlemeye başladığınız noktada inovasyonu ne kadar durduğunuz ya da ne kadar bıraktığınız noktada ne
Sınırlıyorsunuz.
Ama blokajlar da geliyor.
kadar ilerlediği.
Amerika Birleşik Devletleri, Kanada'da çok boş durmuyor gibi. Oradan bazı uygulama blokajları da geliyor.
Evet,
Bu anlamda bir sanki önde bir set çekme de yaşanıyor.
kesinlikle. Ama onların tabii en azından işin arkadaki uygulama özelindeki hukuksal bakış açıları Çin'e göre tabii daha yapısal diyelim. Çin tarafında biraz daha teknolojinin uygulaması, özel oradaki politik düzenin yani uygulanma şeklinin de farklılığından dolayı daha farklı. O yüzden dikey demiştim. Yani orada her şeyi dikeyde çok hızlı yapıyorlar. Demin ki yatay, yani yapay zekanın yatayda adım adım ilerlemesi biraz yavaş olabiliyor.
Kesinlikle.
Peki bu öyle bir alan ki girince çıkamıyor tabii. Her cümle bambaşka bir pencere açıyor. Biz de merak ediyoruz, soruyoruz.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Meta'nın kurucusu Mark Zuckerberg şöyle bir açıklama yapmıştı. Yapay zeka gözlüklerinin geleceği şekillendireceğini ifade etti. Ben öncelikle bu gözlüklerin gerçekten hayata geçeceğini siz düşünüyor musunuz? Çünkü öyle bir şey ki cep telefonu deneyimin çok ötesine geçen, hayatı bambaşka bir versiyona çeviren bir şeyden bahsediyoruz aslında. Belki şu an çok gerçekçi gelmiyor açıkçası bana ama neden olmasın, bu hızda gelişirken teknoloji, yapay zeka olursa hayatımız nasıl olur? Bu da merak konusu.
4-5 sene önce yurt dışında bir ders verdiğim bir üniversite var. Önemli bir kurum İngiltere'de. Oraya ilk gittiğim zaman çok ilginç bir istatistik görmüştüm. Doktora öğrencilerinin alınan bu çalışmalar yapay zeka konusundaki veri bilimi konusundaki alınan öğrencilerin %40'ı veri görselleştirme ve bu veriyle uygulanan bu üç boyutlu oyun teknolojilerini çalışıyorlardı. Şimdi bugünümüze doğru aldığımız zaman o resmi aslında oradaki gelişmelerin hızlandığını ve aslında oyun teknolojileri başta olmak üzere ki Türkiye burada önemli bir oyuncu biliyorsunuz. Hemen arkasındaki bu bizim alınan görüntülerimizin işte farklı bir yapay zeka, dijital ikizine taşıması gibi durumlarda gözüken, hani ben bunun uzmanı gibi değil ama iyi bir gözlemleyen bir kişi olarak gerçekten bu tarz gözlüklerin, bu tarz modellemelerin, bu tarz oyun teknolojilerin ya da bu tarz simülasyonların bunların hepsinin toplamına da biz aslında akademideki genel ismi de dijital ikiz teknolojileri diyorlar. Hem kişinin kendisiyle konuşabildiği, işte akrabalarıyla konuşabildiği ya da evin içerisinde alacağı ev ya da herhangi bir kuruma gideceği zamanki deneyimleyebileceği yapının içerisine girebiliyorsunuz. Bunun bir sonraki aşaması oyunun bir sonraki aşaması da aslında potansiyel işte ekonomik kazanca denk gelecek simülasyonlar olabilir. Ben o açıdan işi çok önemli olacağını düşünüyorum. Yatırım sürecine de geldiğimiz zaman aslında 4 senede kararın alınmasıyla bugün arasında aynı biraz önce konuştuğumuz ChatGPT gibi bir fark var. Çünkü o uygulamaların donanımsal olarak çalışabilmesi için arkada bir ihtiyaç olan bir işte bu GPU makineleri ya da TPU makinelerin ihtiyacı vardı. Uzman eksikliği vardı. Bence buradaki uzman eksikliği sisteme pompalandığı sürece diyeyim kaba tabirle onların belli bir kritik momentuma ulaştığı noktada, teknolojiyle çakıştığı noktada buna benzer teknolojileri çok göreceğiz ki biliyorsunuz bir gözlük markası şimdi şu anda Türkiye'de de herkesin gözünde var. İşte kamerayla çekecek şekilde buna entegre ettiler.
Çok da çekici geliyor esasında, çok da pratik geliyor.
Evet.
Çünkü güneş gözlüğü takarken ya da herhangi bir gözlük takarken bir yandan kayıt yapıyorsunuz.
Evet.
Her şeyi kayıt altına alabiliyorsunuz. Çok pratik.
Evet, en azından burasına ışık koymuşlar da kayıt aldığını gösterebiliyor. Gördün, dikkat ettiniz mi ona?
Tabii tabii. <laughs> En azından bir sinyal veriyorlar.
Evet, bir sinyal veriyor.
Ben biraz tabii o noktada farklı düşüncelerim de var. Çünkü zaten ihtiyaç olmayacağını düşünüyorum belirli bir süre sonra. Yani gözlüğe vesaireye. Çünkü augmented reality dediğimiz arttırılmış gerçeklik teknolojileri dijital TV'nin ayrı bir konu.
Evet.
Dijital TV'nin de çözülebilecek çok fazla şey var. Yani şöyle düşünün, Bugün dünyanın bir dijital ikizini yapıp o dünyanın dijital ikizinde oluşabilecek olan dünyanın herhangi bir yerindeki kazayı siz anlık olarak görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Bu dijital ikizi yapmak da IoT'ler dediğimiz Internet of Things, yani işte cihazlar her birine bağlı, belki bizim kupamıza bile bağlı olan bir tane IoT ile biz o kupanın nerede olduğunu ya da nereye gittiğini, cebimizdeki herhangi bir şeyin nerede olduğunu görebileceğiz.
IoT'ler, evet, onu görselleştirmek. Evet.
Bu dijital twin konusu ayrı bir konu. Ama artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik konularında gözlük biraz ara bir çözüm.
Artırmış.
Yani belirli bir süre sonra çünkü gözlük yerine zaten hiç onlara ihtiyaç duymadığımız, yani hiç cihazlara ihtiyaç duymadığımız bir dünya olması.
İlk etap için belki, ilk basamak için.
Tabii, tabii.
Özellikle oyun teknolojilerinde çok yoğun kullanılıyor zaten.
Aynen. Biz çok kullanıyoruz o ürünleri. Yani hem VR, AR gözlükler, sistemler vesaire. Bizim de yaptığımız iş bu zaten. Ve bunu 15 yıldır neredeyse yapıyoruz. Yani ilk çıktığı, hatta henüz teknoloji o aşamada değilken kullanmaya başladığımız ürünlerdi. Şimdi eğlence tarafı ve savunma sanayi tarafı sizin de az önce söylediğiniz gibi zaten bu tarz teknolojileri ilk kullananlar olurlar.
Evet. Evet.
Daha sonrasında bu halka komple yayılır. Şu anda da yayılmaya başladı işte Oculus gözlükler vesaire gibi. Ama sonrasında işin evrimleşme boyutu farklı bir noktaya doğru akacaktır diye düşünüyoruz.
Şöyle belki en son küçük bir yorum yapabilirim. Neuralink projesi var. Belki
Evet, evet.
Tam olarak o. İşte orası gideceği yer.
dinleyicilerimiz.
Ben de
Neuralink aslında bu ikisinin tam bir hibrit yapısı olacak.
doğru.
Yani hem sizin bir yani insan olarak gördüğünüz ama konuşmadan aslında bir sistemle
Şahane.
Doğru.
haberleşebildiğiniz ve gözünüz üzerinden bütün sistemi görerek aynı zamanda da o sanal gerçekliği kafanıza tasvir edebildiğimiz bir bütün olacak. Bunların harmanlanması zaten hem çok heyecanlı ama tabii baktığınız zaman onu birazdan konuşuruz. Tabii insanın vücudundaki olan entegrasyonlar, organik yapıya olan müdahaleler ya da onun zenginleştirilmesi nasıl, nereye doğru evrilir? Bu tabii bir endişe konusu her zaman.
Kesin öyle. Bir de Sam Altman'ın geçenlerde aslında bir konuşmasında bahsettiği bir konu var. Diyor ki ChatGPT henüz diyor bu işlerin arasındaki en basit olan şeylerden bir tanesi. Yani siz bundan bir süre sonrasında bakacaksınız ki diyor ChatGPT hikaye aslında. Gelebilecek olan, getirebilecekleri şeyler çok daha bambaşka diyebiliyor. Hatta bir de ne demiş? Jeopolitik dengelerin nasıl etkileyeceğini uzun zamandır düşünüyorum. Belki gündelik hayatımızda çok farklılık olmayacak ama dünyada güç dengelerini kökten değiştirebileceğini düşünüyorum.
Kendisine o ChatGPT konusundaki yorumuna ben kısmen şöyle katılıyorum. Yani gerçekten bu bizim ilk deneyimlediğimiz versiyon bile, yani herkes, bütün dinleyiciler de onu deneyimlemiştir. İlk günden bugüne inanılmaz değişti zaten.
Kesinlikle.
Şimdi Aralık'ta işte Orion ortaya çıkacak, 100 kat daha fazla. İçeriye beslenilen veri, algoritmanın hızlanması ve algoritmanın oradaki akıllılığı diyelim ona. Yani size cevapsız, insansız cevap verme niteliği çok daha hızlı gelişiyor. Bunlar daha da hızlı gelişecek. O yüzden ChatGPT belki bizim vakti zamanında hani bazen cep telefonlarımıza diyoruz ya böyle kocaman kocaman düğmeleri vardı ya, biz de bunları kullandık şimdiki elimizdeki cep telefonları gibi. Bence biraz ona atfen yapıyor. Yani o ilk deneyimlediğiniz şeyler güzeldi.
Bir öngörü aslında.
Evet. Diğer kısımda tabii bu Teknolojilerin hayatımıza giriş aşamasıyla ChatGPT ile birlikte bence çok inanılmaz konuları deneyimleyeceğimiz ve jeopolitik dengelerin değişeceği, yani sınırların kalkacağı bir durum bekleniyor. Buna bazen identity displacement da diyorlar, yani kişilik değişimi gibi. Çünkü eğitim aldığımız kurumların, mesela üniversite nezdinde örnek vereyim, işte 4 sene işte şu kadar kredi ders alıyorum ben diyorsunuz, işte A üniversitesine gittim diyorsunuz. Aslında artık sınırsız her yerden her konuyu öğrenebildiğiniz bir yapının içine doğru geçiyoruz eğitim açısından baktığımızda. Sonra sosyal medyalardaki tartışma üzerinden böyle ana kümelerini oluşturabilerek hani bir yere baskı yapabileceğiniz yapılar kurabiliyoruz. En önemlisi de, ben öyle yapayım, bunlar ilk önce bizim şey senaryoları gibi. Yani 4-5 kişinin bir araya gelerek gerçekten dünyayı işte kırılım etkisine yaratacak önemli şirketlerin oluştuğu bir yapıya doğru sürüklendiğimiz bir yapıda. Yani şöyle düşünün, eskiden hani oranın eğitim seviyesi düşük, buradan bir iş çıkmaz dediğiniz ülkelerden çok önemli girişimlerin yazılım teknoloji olarak karşımıza çıkabileceğini öngörüyoruz. Girişimler olsun. İşte bu girişimler arkadaki o ekonomik akışın bence dengesini değiştirecek ve bu denge değişmeye başladığı zaman da işte büyük ülkeler, ona göre daha büyük işte paktlar diyelim, Avrupa Birliği gibi nasıl pozisyon alacaklar ya da herkes birbirine karşı nasıl davranacak? Bence jeopolitik dengelerin orada en azından alıştığımız şekilde olmayacağını öngörebiliyoruz.
Peki Altan Bey, şimdi çeşitli senaryolar, çeşitli kaygılar konuşuluyor, tartışılıyor. Distopik senaryolar da var.
Hı hı.
Yapay zeka çok güçlenecek, çok gelişecek, kendi başına kararlar alacak, kasıp kavuracak şeklinde distopik senaryolar da var. Siz bu senaryolara nasıl bakıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz ve nasıl bir hazırlık yapılması gerekiyor belki de bu tarz senaryolara karşı?
Hı hı. Ben endişeli değilim. Benim sizin sorunuza istinaden onu söyleyeyim. Çünkü yani teknoloji biz istesek de istemesek de burada olsa da olmasa da hep o ilerleyecek, hep akacak.
Akacak, akmakta olan bir su, evet.
O akan hızlı bir şey. Bunun farkında olup bizim bu akışa uyum sağlamamız lazım.
Hızlı bir şekilde adapte olmak lazım.
Evet, yani hızın da tanımını işte gene her uygulamada değişti. Mesela e-ticaret bu konuda ya da finans dünyası sonuçta verileri hep dijitalde olduğu için çok hızlı pozisyon aldılar.
Kolay oldu.
Ya da işte mesela önümüzdeki 3-4 sene ne bekliyoruz, siz de iyi biliyorsunuz. Robotik teknoloji, yani fiziksel robotların hayatımıza çok hızlı girmesini bekliyoruz. Ama biz robot deyince de hep fiziksel robot anlıyoruz. Ama aslında uygulamalarda, yani iş dünyasındaki arkadaki süreçlerde hep robotları çok kullanıyoruz.
İhtiyaç duyulan otonom araçlar aslında, evet.
Yani işte kimin hangi aşamada neyi kullandığını kafamıza canlandırdığımız zaman bir şeyler netleşecektir. Mesela İK sorusu vardı biraz önce konuştuğunuzda.
Evet.
Mesela İK süreçlerinde kullanılan robotların işte içine beslenen veriler, yani o veriler gerçekten objektif bir şekilde, dengeli bir şekilde dağıtıldı mı içine? Yoksa o işi ilk önce canlıya alabilmek için hızlı bir şekilde yapılıp sonra biz bunu düzeltiriz gibi yaklaşım
Kervan yolda düzülür. <laughs>
gibi işte, yani onu oradaki sizin stratejiniz, bazı şirketler bununla ilgili gerçekten önemli önlemler demeyelim de yönlendirmeler yapıyorlar. Çünkü önlem bir şeyi engellemek gibi geliyor bana. O doğru bir kelime de, önlememek lazım. Aslında yolu böyle biraz doğru yönlendirmek lazım.
Onu yapan Türkiye'de de böyle çok ciddi şirketler var. O zaman gerçekten belki ilk aşamada harekete geçmesi biraz zor oluyor ama zamanla aslında işte bu puzzle'ın doğru parçalarını bulmaya başlayıp köşesini büyük resmi yapmaya başlıyorsunuz. Hiçbir şey ilk dakikada kolay değil. Bence bunun farkında olup bir de bu işi işte 3 ayda 6 ayda yapacağım diye girmemek lazım. Yani ilk baştan yani biz bu uzun soluklu bir yarış ya da süreç, ben bunu adım adım ilerleyeceğim. Benim kendi normlarım var, kurallarım var, regülasyonlarım var diyerek ilerlemesi lazım.
Peki hocam, siber güvenlik tarafında yapay zekanın çok fazla şey yapabileceğini ben düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Yani orada birçok hem Türkiye'nin işte dünyanın gelmiş olduğu noktalara da baktığımız zaman son zamanlarda absürt şeyler de görebiliyoruz. Hiç beklemediğimiz, yani nasıl olur, nereden çıktı falan diyebileceğimiz. Burada da yapay zekanın yapabileceklerinin olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Orta Doğu'da yaşanan olaylardan zaten bu siber güvenliğin ne kadar kritik bir şey olabileceğini bir kere daha deneyimledik. İşte bu işin biraz donanım tarafında deneyimledik.
Evet.
Bence sorunuza cevabım kesinlikle evet. Yani hem engellenmesi hem uygulanması aşamasında iki tarafta da yapay zeka burada çok önemli bir oyuncu. Niye? Çünkü arkadaki hem veri akışının hızına bakalım hem verinin kompleksitesine bakalım. İşte yüzlerce ya da binlerce detaylı verinin aynı anda işlenerek aslında tek bir noktada karar alınması ya da açığın bulunması ya da o açığın kapatılması şeklinde olan durumda bunu bir insan gözüyle ya da onlarca yüzlerce insanla yapmak prensip olarak mümkündü belki bu zamana kadar ama artık değil.
Ben size son olarak şunu sormak istiyorum. Türkiye Yapay Zeka Platformu'nun eş başkanısınız.
Evet.
Türkiye'de de artık yapay zeka deyince çok merak edilen, çok araştırılan bir konu. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi bizim Türkiye Yapay Zeka Platformu'nun AITR'ı kuruluşumuz bence çok bu konuda gerçekten anlatılması gereken kısa bir hikayesi var. Türkiye Bilişim Vakfı var. Bu sene 30. yılını kutlayacağız 2025 yılında. Ve bizim İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 2019 yılında kurduğumuz İTÜ Yapay Zeka ve Veri Bilimi Araştırmaları ve Uygulamaları Merkezimiz var. Biri çok aslında derin teknolojilerin akademinin uygulaması şeklinde baktığımız, diğer tarafta çok büyük bir sivil toplum kuruluşu. Biz o zaman aslında bu işi hem doğru elden anlatmak, doğru uzmanları bir araya toplamak, gerçekten akademinin, iş dünyasının bir arada bu konuları en üst seviyede tartışarak doğru bir şekilde topluma anlatılması için kurduğumuz bir sivil toplum kuruluşu, para amacı gütmeyen. Arkasında İTÜ gibi önemli bir kurum var ama geldiğimiz noktada tabii başka üniversitelerin de yapay zeka merkezleriyle birlikte çalıştığımız, başka üniversitelerin sadece bilgisayar mühendislerinin değil, endüstri mühendisleri, hukukçuların, makine mühendislerinin içinde olduğu aslında bir böyle bir kolektif akıl, biraz önce konuşmuştuk. Ona uygun bir yapıda kurguladığımız bir sivil toplum kuruluşu. Bir tane aslında başlığımız var. Türkiye Bilişim Vakfı toplum için teknoloji başlığını hep ön plana alır. Biz de aslında toplum için yapay zeka dediğimiz bir başlıkta etkinlikler düzenliyoruz. Aslında bir tane etkinliğimiz de bugün sabahtı. Özellikle iklim değişikliğinde yapay zeka çözümlerini nasıl kullanırız şeklinde yaptığımız bir çalışma.
Şahane.
Nobel'i alan Geoffrey Hinton'ın kurduğu bir vektör enstitüsü var Kanada'da, Toronto'da. Oradan çok önemli uzmanların bugün işte ağırlıyoruz modern sanatta. Onlarla da gerçekten işte bu Uç hava koşullarının, işte İspanya'da yaşanan olayın durumunun mesela daha önceden tahmin edebilir miydik? Bu ısınmanın aslında bu soil dediğimiz işte topraktaki olan etkisi bozulması nereye gidecek? Orman yangınları ki Türkiye bence bu konuda çok önemli çalışmalar yaptı 2 sene önce. Özellikle hem askeri sanayi ile büyük bir holdingin dijital uygulama şirketi bir araya gelerek Orman İşleri Başkanlığı için bir araç kurguladılar ve bunu gerçekten bu iş için yapıldı.
Doğru.
Bizim de amacımız bu tarz etkinliklerin daha genişlemesi ve buna yapabilecek ufak katkılar diyebilirim.
Peki Profesör Doktor Altan Çakır bizlerleydi. Çok teşekkürler yayına katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim çok.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler.
Harika işler yapıyorsunuz. Takip ediyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Bugün yapay zekanın geleceğini, hızla gelişen teknolojinin beraberinde getirdiği fırsatları ve riskleri konuştuk. Yapay zekanın dünyamızı nasıl şekillendireceği belirsizliğini korusa da bu gelişimi etik sınırlar içinde yönlendirmek bizlerin elinde elbette. Haftaya farklı bir konu ve konukla görüşünceye dek hoşça kalın.